Küresel piyasalar bugün açıklanacak ve pandemi sonrası dönemin en zayıf istihdam artışını göstermesi beklenen Amerika Tarım Dışı İstihdam Raporu öncesinde temkinli bir seyir izledi. Haftanın son işlem günü yaklaşırken açıklanan işsizlik başvuruları ve özel sektör istihdam verileri, Amerika işgücü piyasasında gözlemlenen soğuma eğilimini teyit ederek Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı yönündeki beklentileri güçlendirdi. Para piyasaları bu ay bir faiz indirimi olasılığını neredeyse tamamen fiyatlarken yıl sonuna kadar en az iki indirim öngörüyor. Bu beklentiler özellikle tahvil piyasalarında alımları destekledi. Öte yandan Amerika hizmet sektörünün Ağustos ayında son altı ayın en hızlı temposunda büyüdüğünü gösteren veri, ekonominin geneline dair karışık sinyaller verdi. Fed Başkanı Jerome Powell'ın değişen risk dengesi söylemi ve Fed yetkilisi Christopher Waller'ın iş gücü piyasasındaki zayıflama risklerine karşı birden fazla faiz indiriminin gerekebileceğine dair açıklamaları, piyasadaki faiz indirimi beklentilerini destekleyen önemli unsurlar oldu. Amerikan endeksleri dünü alıcılı bir seyirle tamamladı. S and P beş yüz yaklaşık yüzde birlik artışla rekor seviyeye ulaştı. Endekste takdirsel tüketim ve iletişim en iyi performansı sergileyen sektörler olurken, altyapı ve temel tüketim en zayıf performansı gösterdi. Dow Jones Endeksinde finans ve takdirsel tüketim en çok değerlenen, bilgi teknolojileri ve enerji en çok değer kaybeden sektörler oldu. Nasdaq'ta ise iletişim hizmetleri ve takdirsel tüketim öne çıkarken, ham madde ve bilgi teknolojileri negatif ayrıştı. Avrupa borsalarına genel olarak pozitif ancak karışık bir seyir hakimdi. DAX endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş dört artışla yirmi üç bin yedi yüz yetmiş nokta otuz üç puandan kapanırken, F T S E yüz yüzde sıfır nokta kırk iki artışla dokuz bin iki yüz on altı nokta seksen yedi puana ulaştı. İBEX yüzde sıfır nokta seksen yedilik primle on dört bin dokuz yüz on sekiz nokta otuz seviyesinde günü tamamlarken, Kakaran kırk yüzde sıfır nokta yirmi yedilik düşüşle yedi bin altı yüz doksan sekiz nokta doksan ikiye geriledi. DAX endeksinde en iyi performansı iletişim hizmetleri ve altyapı sergilerken, sağlık en zayıf halka oldu. F T S E yüz endeksinde ise iletişim hizmetleri ve takdirsel tüketim öne çıkarken, ham madde ve bilgi teknolojileri en kötü performansı gösteren sektörler oldular. Piyasaların odağında bugün açıklanacak ve Fed'in para politikası kararları için belirleyici olması beklenen Amerika istihdam raporu yer alacak. Fed'in faiz indirimi beklentilerinin güçlenmesine rağmen küresel belirsizlikler ve bugünkü kritik veri öncesindeki pozisyonlanmalarla dolar endeksi yüzde sıfır nokta on sekiz artış göstererek doksan sekiz yirmi altı seviyesine yükseldi. Bu durum euro-dolar paritesi üzerinde baskı oluşturarak paritenin yüzde sıfır nokta on üç düşüşle bir on altı elli altı seviyesinden kapanmasına neden oldu. Sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta sıfır beş düşüşle yüz otuz dört otuz altı seviyesinde işlem görürken, Japon yeni dolar paritesi de yüzde sıfır nokta kırk iki değer kaybetti.
Amerika iş gücü piyasasının soğuduğuna işaret eden verilerin ardından Fed'in yakın zamanda faiz indirimine gideceği beklentilerinin artması Amerika hazine tahvillerine yönelik güçlü bir talep yarattı. Tahvil fiyatları yükselirken getirilerde belirgin bir düşüş yaşandı. Bu hareket yatırımcıların Merkez Bankası'nın ekonomik yavaşlamaya karşı parasal gevşemeye gideceğini fiyatladığını gösteriyor. Amerikan hazine tahvil getirileri tüm vadelerde düşerken Almanya iki yıllık hazine tahvil getirisi sıfır nokta dört baz puan yükselişte yüzde bir nokta dokuz yüz elli sekiz, beş yıllık getirisi bir baz puan düşüşte yüzde iki nokta iki yüz altmış altı, on yıllık tahvil getirisi ise iki nokta bir baz puan düşüşte yüzde iki nokta yedi yüz on altı seviyesinde günü tamamladı. Gelişmekte olan piyasalara yönelik risk algısında ise iyileşme gözlendi. Türkiye beş yıllık C D S primi üç nokta sıfır dört baz puan düşerek iki yüz altmış sekiz nokta otuz dört seviyesine geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.